Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ulaike cezauhum enne aleyhim la'netallah vel melâike ve'n nâsi ecmaîn. Halidîne fîhâ la yukhaffafu anhumul azâbu ve lâ hum yunzarûn. İllellezîne tâbû min ba'di zâlike ve aslahû fe innallâhe gafûrur rahîm. Sadakallâhul azîm. Evet aziz müminler, dün okuduğumuz ayeti kerimenin üzerine Yüce Allah onların hallerini bize haber veriyor. Kim onlar? Allah'ın Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hak peygamber olduğunu bildikleri halde, Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'in hak kitap olduğunu bildikleri halde, yegane ve tek doğru dinin İslam olduğunu bildikleri halde yüz çevirenlerin halleri. Onlar diyor Allahü Teala, işte onların cezauhum, cezaları, enne aleyhim lanetallah, Allah'ın lanetine maruz kalmaları olacaktır. Aziz müminler, Allah'ın rızası cennetten daha faziletlidir, daha yücedir. Allah'ın laneti de cehennemden daha şiddetlidir, daha ağırdır. Çünkü Rabbimiz onların cezası öncelikle diyor Allah'ın lanetidir. Yani çok şiddetli bir cezadır Allah'ın lanetine maruz kalmak. Devam ediyor Yüce Allah. Vel melâike ven nâsi ecma'in. Meleklerin de insanların tamamının da laneti onların üzerinedir. Kim onlar aziz müminler? Biraz önce saydığımız Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gerçek peygamber olduğunu bilen ama ondan yüz çeviren. Kur'an-ı Kerim'in gerçek kitap olduğunu bilen ama ondan yüz çeviren. İslam'ın gerçek din olduğunu bilen ancak ondan yüz çevirenler. Yüce Allah bunlar için bize ne buyurmuştu? Ehli kitap böyledir. Tamam ya Rabbi, ehli kitabı anladık, onlar yüz çeviriyor da bizim kitap ehli, yani bizim Müslümanların da halleri hiç ehli kitaptan da geri kalır değil. Aziz müminler, şöyle yapmak lazım. Biz birincisi bu ayetten alacağımız ders, Allahu Teala'nın emir ve yasaklarına kendimiz harfiyen uymaya çalışacağız. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benzemeye çalışacağız. Onun yolundan yürümeye çalışacağız. İkincisi de bunun tam tersi hareket edenlerden uzak duracağız.
Çünkü ayet bize ne dedi? Açıkça Allah'ın laneti onların üzerinedir. Öyleyse Allah'ın lanetini hak etmiş bir insanın yanında yer almak, hani bize çocukken de derlerdi, yağmur yağarken, şimşek çakarken yüksek ağaçların altına sığınmayın diye. Yıldırım çarpar. Duyardık çobanlara yıldırımın çarptığını. Dolayısıyla işte bir yerlerin yanında olmak bir şeylere sebep olabilir. Eğer biz Allah'ın lanetine maruz kalmış insanların yanında dolaşırsak, onlarla kol kola olursak, onlara inen lanet bize de isabet eder aziz müminler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Kişi dostunun, arkadaşının dini üzeredir. Atalarımız da ne demişler? Söyle bana arkadaşını, söyleyeyim sana kim olduğunu. İşte bizim yanında yürüdüğümüz, kol kola olduğumuz, omuz omuza olduğumuz, hatta ve hatta bırakınız yan yana olmayı, belki aramızda kilometreler vardır ama sevdiğimiz insanlar, Allah'ın da sevdiği insanlar olmalı. Eğer Allah'ın sevmediği bir insanı biz seviyorsak, kalbimiz onun yanındadır. Onun kalbine inen lanet, Allah korusun bizim kalbimize de isabet eder. Bedevinin birisi gelmiş, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la konuşurken soru sormuş. Ashab-ı kiram utançlarından, edeplerinden, saygılarından soru soramazlarmış. İsterlermiş sormayı da soramazlarmış. Bedevi dediğimiz, hani orada yaşamayan, şehirde, Medine'de yaşamayan, kenarlarda, çadırlarda yaşayan birileri arada gelir Medine'ye, onlar sorarlarmış. Birisi demiş ki ya Resulallah, kıyamet ne zaman kopacak? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da sen demiş ne hazırladın kıyamet için? Hazırlığın ne yani? Bugün kopsa ne değişir? 3 gün sonra kopacak olsa senin için hani hazırlığın var mı? Ya Resulallah demiş pek bir şey yok. Yani yapıyorum bir şeyler ama demiş öyle dişe dokunur değil. Ancak demiş ben Allah'ın Resulü'nü, Allah ve Resulünü çok seviyorum. Kişi sevdiğiyle beraberdir buyurmuş. Dolayısıyla bunun rivayetleri, başka rivayetler de var ancak aziz müminler, kişi sevdiğiyle beraberdir. Bu hadis hepimizin çok iyi bildiği bir hadis.
Ahirette nerede olacağız? Sevdiklerimizle beraber olacağız. Onların yanında olacağız. Öyleyse kimleri sevdiğimize dikkat edelim. Halidine fîhâ. Allah-u Teala bakınız onlar için ne buyurdu? Onlar diyor Allah'ın, meleklerin ve insanların lanetine maruzdurlar. Ve bu lanette sonsuza dek kalıcıdırlar. Kim onlar? Allah'ın kitabından yüz çevirenler, Allah'ın peygamberinden uzak duranlar, İslam'ı bir Hristiyan ve Yahudi gibi dışlayanlar. Bunlar diyor bu lanette ebediyen kalıcıdırlar. La yuhaffefu anhumul azab. Onlar için azabın hafiflemesi söz konusu değildir. Hani ateş yakarız, odun biter, kömür biter, ne yapar? Ateş azalır. Rabbimiz buyuruyor ki bunlar için böyle bir şey söz konusu değildir. Azalma olmayacaktır. وَلَا هُمْ يُنْظَرُونَ. Bunların yüzüne de bakılmayacaktır. Halleri nedir diye sorulmayacaktır. Yani aziz müminler, yalnızlığa terk edilmiş, acılar içinde kıvranıp duran ama nasılsın diye hiç sorulmayan insanlar olacaklar. Arada hastalanıyoruz değil mi? Yatağa düşüyoruz. Kımıldayacak halimiz kalmıyor. Düşünün o anda yanımızda kimseler olmasa. Bir su verecek, bir ilaç verecek, elimizden tutup kaldıracak, bir sıcak çorbayı getirip içirecek, çorbayı hazırlayacak. Hiç kimse olmasa yanımızda. Ve bu yalnızlık hep böyle devam etse. Telefon yok, kimseyi arayamıyoruz, kimseyi soramıyoruz, kimse kapımızı çalmıyor, kimse gelip nasılsın demiyor. Düşünün, perişanlık arttıkça artar, arttıkça artar. Ve Rabbimiz işte diyor bunlar öyle yalnızlığa terk edilecekler. Hemen aziz müminler, illa diyerek Allahü Teala moralimizi düzeltiyor. Bütün insanlığı illa diyor ancak İllellezîne tâbû. Ancak tevbe edenler müstesna. Tevbe ne demek aziz müminler? Geri dönenler, vazgeçenler, pişman olanlar, terk edenler. Tamam, İslam'ı dışlamış, Kur'an'dan yüz çevirmiş, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan uzak durmuş, Hristiyanlar gibi, Yahudiler gibi olmuş ama okumuş Kur'an'ı ya da farkına varmış kendi gidişatının hoş olmadığından aklı başına gelmiş. Demiş ki ya Rabbi ben ettim sen etme. Vazgeçiyorum.
O kötü hayattan, günahkar hayattan vazgeçiyorum ya Rabbi. Döndüm Allah'a. Terk ettim ya Rabbi derse diyor Allahu Teala. Ancak aziz müminler, burada bitirmiyor Rabbimiz. Bir şey daha ekliyor. Ve aslahu, ıslah ederse kendini. Islah etmek ne demek? Durumunu düzeltmek. Sadece ya Rabbi ben ettim sen etme. Bağışla beni ya Rabbi. Affet beni ya Rabbi deyip durmazsa diyor. Tamam affederim kulum da değişiklik görmem lazım senin hayatında. Her tevbe aziz müminler, her günahın tevbesi de kendi cinsindendir. Yani terk etmek gerekir. Bir insan düşünün, günah işliyor, işliyor, sonra diyor ki Allah'ım beni affet. Onu terk edecek, bir de onun zıttını yapacak. Onu terk edecek, onun tam tersini yapacak. Yani bir insan düşünün, tefecilikten, şuradan, buradan, çarpmaktan, milleti kandırmaktan kazanmış, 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 biriktirmiş pek çok parayı ama katıksız hepsi haram. Ondan sonra da elini açmış, ya Rabbi beni bağışla. Ya bu tevbe mi? Köşeyi dönmüş. Yani dünyayı vurmuş, kurtarmış kendi dünyasını, bir de diyor ahireti kurtaralım. Allahü Teala da tabii haşa saf ya, tamam kulum, fark etmez senin affettiklerin, affettim bitti gitti demem diyor. Olmaz öyle iş. Ve aslahu, ıslah edecek. Bir bakacak ha diyecek ki benim kazancımın şu kadarı haram. Çıkar bakalım bir onu bir. Onu bir gönder gitsin. Ben bunu milletten ondan bundan çarptım. Kandırarak, yalanla dolanla topladım bunu. Vereyim diyecek işte tevbe bu aziz müminler. Terk etmektir. Fe innallaha gafurur rahim. İşte böyleler için diyor ancak Allah gafurdur, rahimdir. Tevbe olmazsa, artı ıslah olmazsa aziz müminler, halimizi düzeltmezsek, günahları terk etmez ve o hayattan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına geçmezsek buna ıslah diyoruz işte. Biz aslında terk etmemişiz demektir.
Terk etmenin şartı nedir? O yola bir daha girmemektir. Hani hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bize haber veriyor ya, bir katil çok da cinayet işlemiş ama vazgeçmek istiyor, terk etmek istiyor, tevbe etmek istiyor. Allahü Teala'nın kendisini bağışlamasını istiyor. Ona soruyor, buna soruyor. Sonunda bu işi bilen bir alime danışınca o da diyor ki Allah bağışlayıcıdır ama sen diyor şu memleketi, şu köyünü, kasabanı bir terk et. Çünkü sen burada ne olarak biliniyorsun? Katil olarak biliniyorsun. Ne kadar iyi olmaya çalışsan da birileri hiç durmadan kaşıyacaktır. Ya başımıza hoca kesildin ya, senin geçmişini de biliriz biz. Düne kadar neydin ki diyecekler, hep seni geriye iteklemeye çalışacaklar burada. Sen burayı bir terk et. Git başka bir yerde tertemiz bir hayata başla. Kimsenin seni tanımadığı bir yere yerleş ve orada Allah'a bolca tevbe et. Gözyaşı dök. O öldürdüğün insanlar için de tevbe et. Onlar için de dua et. O zaman diyor Allah seni bağışlar. Demek ki aziz müminler, yukarıda Rabbimiz ne buyurdu? Kötü insanlara Allah lanet eder. Kötü insanların yanında durana da lanet isabet eder. İyi insanlarla beraber olmak ıslah olmaktır. Çünkü hadis-i şerifte ne buyuruluyor? Kişi arkadaşının dini üzeredir, yolu üzeredir. Islahı anlamaya çalışıyoruz. Islah nedir? Günahlardan ve günah işleyenlerden de uzak durmaktır. Sadece günahlardan değil. Hocam ben içmiyorum ama içenlerle beraber oturduk. Onlar içiyor, ben de kola içiyorum diyor. Bize bazen böyle garip sorular geliyor. Onlar içki içiyor ama ben içmiyorum diyor. Ben de yanlarında kola içiyorum. İslam'ı tebliğ için oradaysa, etmeyin arkadaşlar. Bu yol yol değil, bu hayat hayat değil demek için oradaysa tamam. Ama yok, onlarla dost, onlarla arkadaşsa, onlardan uzak kalmak istemiyorsa bu hayra alamet değil. Çünkü dostumuz da, arkadaşımız da, sevdiğimiz de, yaranımız da ne olmalı? Allah'ın sevdiği işlerle meşgul olan olmalı. Çünkü Allah'ın rızası torpille dayanmaz. O ancak hak edenlerden razı olur, hak edenleri sever. Rabbim bizleri kitaba uymaya çalışanlardan eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan gitmeye çalışanlardan eylesin. Rabbim bizleri terk eden, günahları terk eden ve durumunu düzeltip ıslah edenlerden eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.